Herkese merhabalar, Bim Market'in aklı ürün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak tuzluk ve biberlikte başlayacağız. Bir ürünün fiyatı 20 TL. Üçlü pembe renkteki delikli çerezlik kasenin fiyatı 20 TL. Küçük boydaki metal süzgecin fiyatı 24,50. Bal rengindeki büyük boydaki kasenin fiyatı 8 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 25 santim ebatındaki opal salata kasesinin fiyatı 30 TL. 24 santim ebatındaki köşeli platin tavanın fiyatı 100 TL. Küçük boydaki salata kasesinin fiyatı ise 7 TL. Kuru gıda bakliyat saklama torbasının fiyatı 7,50. La markasına ait 3 parçadan oluşan saklama kabı setinin fiyatı 40 TL. 1,5 litre iç hacimdeki farklı renklerdeki detoks cam sürahilerinin fiyatları 30 TL. Çelik şekilli patates bıçağının fiyatı 30 TL. 700 milim süzgeçli cam demliğin fiyatı 50 TL. Sürmene gümüş bilezikli bıçağın fiyatı 45 TL. 200 milim mini boydaki kapaklı cam kavanozun fiyatı 10 TL. Şık görünüşlere sahip sade karafların fiyatları 30 TL. 2 litre iç hacimdeki pembe renginde kapaklı sürahinin fiyatı 16,50. Paşabahçe marka 12 parçadan oluşan çay setinin fiyatı 50 TL. 1500 cc Love Tokyo kapaklı kasenin fiyatı 40 TL. Paşabahçe İrem 6 parçadan oluşan çay bardağı setinin fiyatı 30 TL. 350 milim çift cidarlı cam kupanın fiyatı 30 TL. 4 parça oluşan tuzluk biberli kürdanlık takımının fiyatı 26,50. 1,5 litre iç hacimdeki mürdüm sürahinin fiyatı 20 TL. 6 parça servis tepsisinin fiyatı 60 TL. Chefs marka tek fiyat yanmaz yapışmaz ürünlerin her birinin fiyatı 20 TL. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan dijital mutfak tartılarının fiyatları ise 60 TL. Paşabahçe'nin 6 parçadan oluşan ayakta kahve yanı su bardaklarının fiyatları 30 TL. La marka 6 parçadan oluşan ayakta tatlı kaselerinin fiyatları 32,50. 37 santim ebatında metal yuvarlak şeklindeki tepsinin fiyatı 40 TL. Borcam baton kek kalıplarının her birinin fiyatı 16 TL.
Farklı desenlerde cam kesme tabloları var. Bu ürünlerin fiyatları 20 TL. Benante marka 9 parça oluşan kahvaltılık setinin fiyatı 90 TL. Glass in Love'dan 6 parça oluşan tatlı çerezliklerin fiyatları 40 TL. Glass in Love marka cam çaydanlığın fiyatı ise 119 TL. Casilda Home'dan 50-70 cm ebatında silikon elyaf yastığın fiyatı 19 TL. 150-150 cm ebatındaki örme masa örtüsünün fiyatı 10 TL. Kumtel markasına ait dikey ısıtıcı da var, bu ürünün fiyatı 279 TL. Paşabahçe marka şık görünüşteki 3 katlı cam saklama kabının fiyatı 30 lira. 1500 Watt çalışma gücüne sahip Fakir marka çay makinesinin fiyatı 249 TL. 2850 cc borcam yuvarlak tepsinin fiyatı 26 TL. Benante marka ayaklı baton kek tabağının fiyatı ise 50 TL. Kiwi markasına ait narenciye sıkacağı var. Bu ürünün fiyatı 80 TL. Benante'den kapaklı kahvaltılık setinin fiyatı 60 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 3000 cc iç hacimdeki borcam kasenin fiyatı 26 TL. Paşabahçe marka 37 cm ebatındaki ayaklı servis tabağının fiyatı 38 TL. 1000 Watt çalışma gücüne sahip Chef's Pro Blender setinin fiyatı 189 TL. Erkekler için siyah renkte termal işlik takımlar var. 70 TL bu ürünlerin fiyatları. Casilda Home markasına ait kanatlı kurutmalının fiyatı 129 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan petek üstü ısı yönlendirici aletin fiyatı 45 TL. 41 ile 45 numaralar arasındaki erkek trekking ayakkabılarının fiyatları 70 TL. Farklı renklerde saplı faraşlı fırçalar var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 14 TL. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle Chanel ev çoraplarının fiyatları 9,50. Farklı bedenlerde erkekler için kışlık gömlekler var. Ürünlerin fiyatları 40 TL. Telefon tutucu aletin fiyatı 2,50. Schwarz marka kulak burun kılı alma cihazının fiyatı 25 TL. Perilla marka ütü masasının fiyatı 199 TL. Dört gözlü çekmece düzenleyicinin fiyatı 25 TL. Farklı renk seçenekleriyle çift kişilik akrilik battaniyelerin fiyatları 70 TL. Sevimli Taşıtlar serisi kitapların her birinin fiyatı 2 TL. Kadın ve erkekler için polar pijama takımlarının fiyatları 60 TL.
Çocuklar için yapboz halıları var. Bu ürünlerin fiyatları 30 TL. Kumtel markasına ait fanlı elektrikli ısıtıcı aletin fiyatı 120 TL. Kadınlar için süper soft montların fiyatları 90 TL. 37 ile 40 numaralar arasındaki kadın gondol terliklerin fiyatları 25 TL. Mr. Green'den deterjan hazneli mopun fiyatı 90 TL. Farklı renk seçenekleriyle çocuklar için Velso patiklerin fiyatları 10 TL. Kadınlar için farklı renk seçenekleriyle lüks ev terliklerinin fiyatları 30 TL. Kadınlar için süper soft pantolonlar da var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 45 TL. Artcraft'tan kinetik kum oyun setinin fiyatı 20 TL. 80'e 180 cm ebatındaki kaymaz tabanlı yollukların fiyatları 80 TL. Perilla markasından iki katlı büyük boydaki kurutmalığın fiyatı 120 TL. Fakir Sport Blender ve sürahi setinin fiyatı 250 TL. Kız çocukları için pullu çantalar var. Bu ürünün her birinin fiyatı 25 TL. Fakir markasına ait buharlı ütünün fiyatı 299 TL. Kadınlar için farklı modellerde süper soft pijama takımlarının fiyatları 75 TL. Chef's marka 32 cm ebatındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı 90 TL. Casilda Home markasına ait ütü masasının fiyatı 149 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Dijitsu marka 50 inç ebatındaki uydu alıcılı Smart TV'nin fiyatı 4000 TL. Gelmesi çok fazla ürünlerden biri olan 8 bölmeli çok amaçlı dolabın fiyatı 299 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadın ve erkekler için şemsiyeler var. Bu ürünlerin fiyatları 40 TL. 37-39 numaralar arasındaki kadın lüks peluş terliklerinin fiyatları 25 TL. Casilda Home markasından 3 katlı tekerlekli kurutmalığın fiyatı 169 TL. Arnica marka 750 Watt çalışma gücüne sahip elektrikli süpürgenin fiyatı 850 TL. Fakir yumurta pişirme makinesinin fiyatı 120 TL. Gelmesini siz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Erkekler için el çantaları var. Her birinin fiyatı 30 TL. Barbie öğretmen bebek oyuncağının fiyatı 60 TL. Kütahya porselenden 12 kişilik 51 parçadan oluşan rölyefli ve fileli porselen yemek takımının fiyatı 479 TL. Fakir Atria elektrikli süpürgenin fiyatı 699 TL. Farklı modellerde Velsoft nakışlı cüzdanların her birinin adet fiyatı 10 TL. Kumtel marka duvar tipi cam davlumbazın fiyatı 515 lira.
Martı'dan çocuklar için koparmalı boyama kitapları var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 4.50. 20 santim çapında siyah renkteki pasta tabağının fiyatı 50 TL. 18-28 santim ebatındaki bambu kesim panosunun fiyatı 25 TL. Yuvarlak şeklindeki derin kasenin fiyatı 25 TL. Buharda sebze haşlama aparatı da var, bu ürünün fiyatı 20 TL. İkili set halindeki borosilikat yağdanlığın fiyatı 17 TL. Paşabahçe 6 parça oluşan optikli çay bardağı setinin fiyatı 20 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Karaca'dan 28 santim ebatındaki dalgalı kek kalıbının fiyatı 40 TL. 3 bıçaklı ipli el rondosunun fiyatı 30 TL. Paslanmaz çelikten eleğin fiyatı 30 TL. 400 milim kapasiteli Sinbo marka French Press'in fiyatı 20 TL. Farklı renk seçenekleriyle pizza kesici aletlerin her birinin adet fiyatı 11.50. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.